Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'tayız. Brawl Brawl değil arkadaşlar. Brawl Stars'tayız. Bir mega kutu açılımız olacak. Bir tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, mega kutuya bastım. Evet, gelsin bir kro. Böyle uğursuz. Bu arada arkadaşlar, bu hesabımı çekilişe veriyorum. Çekilişe yani işte aranızdan birinize vereceğim bu hesabı. Çekiliş değil de aranızdan birinize vereceğim. Çekiliş ne yapılıyor, nasıl yapılıyor onu bilmediğim için arkadaşlar, bu hesabı aranızdan birinize vereceğim. Bana arkadaşlar telefon numaranızı verin. Ben de size ulaşayım. Bu hesabı vereyim. Bakın Byron var. Max var. Pam var. Bibi var. Böyle bir hesap arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yorumlara numaralı kendi numaralarınızı, kendi numaranızı yoksa annenizi ya da babanızı, ablanızı, kardeşinizi ya da abinizin numarasını verip bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.